Dikkat edeceksin kendine çocuğum. İki can taşıdığını sakın unutma. Bana sağlıklı bir erkek torun vereceksin. Bak bozuşuruz yoksa ha.
Tamam anneciğim. Siz merak etmeyin.
Bir dakika, benim annem.
Sus, evet.
Aa,
Efendim anne? Sus be. Süt mü? Tamam, içerim. Tamam, ihmal etmem. Akşama görüşürüz anne.
Hayırdır? Yani annem seni süt iç diye mi aradı? Ya küçüklüğümden beri beni de zorlardı ama. İlkokuldayken tabii ki. <laughs>
Dişlerim ağrıyor demiştim de. O da bir yerde okumuş. İşte süt iyi gelir diye aradı beni.
Neyse, yakınlaşmanız tabii ki güzel bir olay da. Bilmiyorum, bana sanki biraz yol garip gibi geldi de. <laughs> Ben çıkıyorum, sen atölyeye mi gidiyorsun?
Yok, benim dışarıda işim var. Ama istersen birlikte yemek yiyelim mi?
Benim daha önceden verilmiş bir randevum vardı. Sana söylemiştim ya. Derinle.
İyi, tamam. Önemli değil. Benim de randevum var zaten.
Özle beni. Ben özleyeceğim seni.
Ya nereden çıktı şimdi bu teknede düğün fikri? Ya herhalde sen annemin düğüne gelmesini istemiyorsun. Bir kere annemi tekne tutar.
Ya ilaçlar var, eğer alırsa tutmaz.
Ay sen çok mu istiyorsun teknede evlenmeyi?
Evet ya, tek hayalimdi.
Olmaz hayatım, yürü. Bir kere kendini sen kır düğünü fikrine alıştır.
Kır düğünü mü?
Düşünsene, çok eğlenceli. Evet, kır düğünü.
Ya nesi eğlenceli? Çok banal.
Ay teknede evlenme fikri bence çok banal. Acaba şu organizasyon şirketi nasıl bir şey planlıyor? İstersen orada karar verelim ha?
Su altına ne dersin?
Saçmalama derim. Yürü.
Gitmeden bir de seni göreyim dedim. Kaç gündür sizdeyim, bir türlü karşılaşamadık.
Ya sonradan söyledi Gülsün. Bilsem gelmez miyim hiç? Ama bu ara çok yoğunum. Neredeyse burada yatıp kalkacağım.
Duymuşsundur olanları.
Evet abi.
Tarık, iyice kapana sıkıştım. Herkesi mutlu etmek isterken kimseyi edemiyorum.
Böyle bir şey mümkün mü zaten abi?
Değil de bir kere olsun hayatımın patronu olmak istemiştim Tarık. Galiba aşık olmak için çok geç kalmışım.
Bak abi, seni anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Ama bana sorarsan heyecan duymak, yeniden hayal kurmak güzel. Şu monotonluktan kurtulacağını sanıyor insan. Ama geçiyor abi. O zaman anlıyorsun. Karın, ailen, ömrüne adadığın en değerli varlığın. Onlar senin hayatın.
Emin ol, hiçbir aşk hayattan daha önemli değildir.
Tamam, teşekkürler. Yalnız bu sefer bir aksilik çıkmasını istemiyorum. Okey, görüşmek üzere. Neden her seferinde kapıyı çalmayı inatla unutuyorsun Tülay?
Çaldım Bahar Hanım, siz...
O elindeki bana değil mi?
Evet, bir kurye bırakmış. Ama kimin bıraktığı belli değil.
Ben kimden geldiğini biliyorum. Tamam Tülay, çıkabilirsin. Sana aşık olduğumu söylüyorsan bana inanmalısın. İzin ver ne kadar gerçek olduğumu ispat edeyim sana. Sen bana karşı ne hissediyorsun? En azından bunu bilmek istiyorum. Yarın 3'te kafede ol ve anlat lütfen. Böyle bitmemeli.
Doğuş. Doğuş. Ne haber? Sıkıldın mı?
Yok, annemle konuşamadım da hiç.
İstersen ararız. Ama böyle üzgün olursan o da üzülür. Şimdi onun desteğe ihtiyacı var. Onu neşelendirmemiz lazım. Anlaştık mı?
Hı hı.
E hadi o zaman. Anneni aradıktan sonra sinemaya gitmeye ne dersin?
Çizgi film ama.
<laughs>